Biraz sürecin sonlarından, yani Almanya'ya taşınma sürecinde nelere dikkat edilmesi gerektiğinden bahsetmek istiyorum. Almanya'ya taşınan her kişi için bir vergi sistemi değişikliği oluyor. Almanya'ya yerleşen herkesin yerleşmeden hemen önce ve yerleştiğinde de kendi finansal yapısını kurması gerekiyor. Almanya'daki vergilendirme sisteminde dezavantajlı olmamak için e, bu durumda en çok dikkat edilmesi gereken hususlar nedir?
Öncelikle şunu söylemeliyim. Ee, Alman vergi sistemi dünyanın en zor ve en kapsamlı vergi sistemlerinden. O yüzden vergi danışmanı yani Steuerberater'lar çok, yani onlara çok fazla iş düşüyor. Her birey vergi ödemeye zorunlu. Bu Türkiye'de de öyle diyebiliyorum. En önemli vergi tabii ki gelir vergisidir. Madde otuz iki A E S T G yani Einkommensteuergesetz diyoruz. Vergi oranı sıfır ile kırk beş arasında. Yani çok kazanan yüzde kırk beş ödüyor. Bu genelde doktorlar için geçerli. E, dezavantajlı olmamak için her, yani benimle Türkiye'den gelip de konuşan herkese ben zaten kesinlikle baştan böyle bir dosya yapılmasını tavsiye ediyorum. Çünkü bunun içine kazançlarınızı, harcamalarınızı biriktirmeniz gerekiyor. Mesela işe gittiğiniz arabanın sigortasını harcama olarak senelik kazancınızdan da düşürebiliyorsunuz. Bunu zaten çoğu vatandaşımız diyeyim bilmiyor ama bunlar yani nasıl diyeyim kanıtlanabilmesi gerekiyor. Yani tabii ki devlet Finanzamt yani vergi kurumu herkesin bütün dosyalarına bakmak istemiyor. Buna e, zaman da yetmez ama stichprobenartig yani bazı insanlardan istiyorlar ve bunu istediği anda sizin her şeyiniz hazır olması gerekiyor. O yüzden yani bir öneri olarak söylüyorum. Bütün işte Fortbildungskosten dediğimiz yani kendinizi geliştirmek için veya Almanya'da çalışmaya başlamak için ödediğiniz tüm paraları vergi beyanında gider olarak gösterebilir, gösterebiliriz. Bunun içine buradaki danışmanlık bile e, sayılabilir. Tek önemli bir faktör var o konuda. Aynı senede çalışmaya başlamış olmanız gerekiyor. Yani şimdi iki bin yirmi üç senesindeyiz. Siz bir danışansınız, danışmanlık aldınız, bir ücret ödediniz ve aynı senede e, işe başlarsanız eğer buna ödediğiniz ücretler yani danışmanlığa ödediğiniz tüm ücretleri geri alabiliyorsunuz. Ve dediğim gibi en önemlisi de bunu yapabilmek için elimizde çok kanıtlar olması gerekiyor.
Biraz bahsettiniz ama bu aslında Almanya'ya yerleşildiğinde en önemli konulardan biri de bu e, geri alınacak e, şeyler, yani vergi beyanı yapmak. Steuererklärung deniyor sanırım.
Evet.
E, bu konudan bize biraz bahsedebilir misiniz daha detaylı? Neden bu kadar önemli?
Evet.
Şimdi şöyle düşünün e, Lara Hanım, devletin kasasına vergi ödemek için uğraş ve çaba gösteren her bireye Alman devleti kolaylık sağlamak istiyor vergi açısından. Yani siz işte trenle de gitseniz, bisikletle de gitseniz her kilometre başına mesela, yani misal olarak söylüyorum bunu, her kilometre başına sizin gideri otuz sent olarak hesaplıyor. Eğer hatta yirmi kilometreyi geçiyorsa gittiğiniz yol yirmi birinci kilometreden sonra otuz beş sent olarak gider gözüküyor. Hatta iki bin yirmi iki yılında benzin ve mazotun artışlarından dolayı otuz sent, otuz sekiz sentle hesaplanacakmış. Yani iki bin yirmi iki yılının beyanı, vergi beyanı şu anda yapılıyor ve otuz bir Temmuz'a kadar devam ediyor. Siz bisikletle de gitseniz dediğim gibi kilometre başına gider olarak hesaplanabiliyor. Çünkü sebebi de şu, Alman devletinin kasasına vergi ödemek için bir çaba içindesiniz diye yapıyorlar bunu. Yani sizden biliyorsunuz o kadar çok vergi kesiliyor ki veya burada çalışmak isteyen insanlardan, hele ki doktorlardan bir bakıma çalışmaya, çabalamaya teşebbüs gibi düşünün bunu. Yani diyor ki siz eğer benim kasama vergi ödüyorsanız ve ben bu vergilerle çok daha iyi şeyler yapabiliyorsam Almanya'da, ben de sizin giderlerinizi, yani sizin harcamalarınızı daha doğrusu gider olarak size geri ödeyeceğim diyor. E, vergi beyanı düzgün bir şekilde hazırlanırsa senelik iki bin veya üç bin euro civarı bir ödemeyi devletten geri alabiliyorsunuz bu şekilde. Yani bu para niye devlete kalsın, böyle bir hakkımız varsa eğer. O yüzden vergi beyanı çok çok önemli ve kesinlikle hiçbir çalışanın atlamaması gereken bir konu. Çok kompleks bir konu olduğu için de bu konuda destek şart. Bu konuda danışanlarımızı bilgilendiriyoruz ve eğer isterlerse beraber vergi beyanını Finanzamt için, yani vergi kurumu için de hazırlıyoruz.